İzleyenler, Suriye'de Esad rejiminin devrilmesinin ardından Şam yakınlarında toplu mezarlar bulundu. İşte A Haber ekibi, ekibinin izlenimlerini getireceğiz şimdi ekranlara.
A Haber ekibi olarak kameraman arkadaşım Ahmet Işık'la birlikte Suriye'nin başkenti Şam'dayız. El Hüseyniye bölgesi burası ve bulunduğumuz bu bölge başkent Şam'a yaklaşık yirmi kilometre uzaklıkta bir bölge. Peki neden buradayız? İddia şu, bulunduğumuz bu bölgede, bu noktalarda toplu mezarlar var. Çünkü Beşar Esad rejiminin bugüne kadar insanları sistematik bir şekilde öldürdüğünü, katlettiğini bilmeyen yok. Ama işte bunların belgeleri tek tek yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Şimdi bakın hemen şurada göstereceğim. Burada elbiseler var. Önce onları bir e, sizlerle paylaşalım. Burada işte hemen burası o toplu mezar denilen noktanın girişi. Bakın sadece orada değil. Yine gördüğünüz gibi burada da yine elbiseleri görüyoruz. Gömlekler var. İşte bunların kimlere ait olduğunu hiç kimse bilmiyor. Bu sadece hani derler ya iceberg'in görünen yüzü diye. Bakın işte buraya da gördüğünüz gibi yaklaşık altmış yetmiş metre uzunluğunda çok düzenli bir şekilde gördüğünüz gibi çukur kazılmış durumda. Hemen yanı başında şimdi Ahmet gösterecek. Bakın orada yine e, eşyalar var, giyim eşyaları var. Şöyle devam ediyoruz. Şimdi akıllara şu gelebilir. Bakın e, Ahmet'ten rica edeceğim. Karşı tarafta normal bir mezarlık var. Orada mezar taşlarını görüyoruz. Ama şunu söylüyorlar. Şayet birisi eğer eceliyle öldüyse tek kişilik bir mezar kazılır. O mezarlar oldukça düzgün ve nizami bir şekilde. Fakat o mezarlığın hemen karşı tarafında bulunan, işte bulunduğumuz bu noktada çok sayıda çukur açılmış durumda. Şimdi burada da bir kemik parçası var ama tabii ki bu bir insana mı ait, bir hayvana mı ait e, bilemiyoruz. O yüzden bunun yorumunu da uzmanlara bırakacağız tabii ki. E, bir kemik parçası sadece. Tekrar edelim. E, bir insana mı ait yoksa bir hayvana mı ait olduğunu e, bilemiyoruz. O nedenle de net bir yorum yapamayacağım bu kemikle alakalı. Şimdi bakın devam ediyoruz. Aslında e, bu bölge çok geniş bir bölge. Yani normal mezarlığın haricinde e, ve anladığımız kadarıyla toplu olarak katledilen insanların gömüldüğü veya gömüleceği mekan burası. Şimdi ileride bir kontrol noktası var. Bakın bir kulübe konulmuş. Yani mezarlığa bir kulübe neden konulur? Hemen köşede, tam tersi tarafta da yine aynı şekilde bir e, kule var. E, Ahmet'ten rica edeceğim eğer gösterebilirse. Bakın diğer tarafta da bir kule göze çarpıyor. E, anladığımız kadarıyla o noktalar burada çok da hoş olmayan şeylerin yapıldığını bize gösteriyor. Nöbetçi kulübesi gibi. E, tümülüsler var. Bakın bir şu anda adeta bir tümülüs gibi e, bir yükseltinin üzerinden geçtik. Bunların altında birileri var mı yok mu onu hiç kimse bilmiyor. Devam ediyoruz. Her bir taraf, her bir taraf çok geniş bir alanı kapsıyor dediğimiz gibi. Her bir taraf kazılmış. Bazı yerlerde çukurlar var, bazı yerlerde de işte bu şekilde doldurulmuş. Yani e, şimdi yine bakın tekrar çıkacağız bu noktadan. Yani bunun altında bir toplu mezar mı var? Çünkü yetmiş beş bin kişinin buraya gömüldüğü belirtiliyor. Toplu bir şekilde yetmiş beş bin kişi. Bu çok ciddi bir rakam. Tabii ki dört bir tarafta işte katil Esad rejimine ait bu tür noktaları gördük. İşte e, Sednaya hapishanesi onlardan birisiydi. Canlı giren insanların canlı çıkamadığı, cenazesinin çıktığı yerlerden bir tanesi. Şimdi devam ediyoruz. Bakın burada da yine çukurlar açılmış durumda. Ve yani burası normal bir mezar değil. Yani bakın burası normal bir mezar değil. Çünkü kazılmış, bakar mısınız? Yani buraya bir insan defnedilmez. Dedik ya az önce karşı tarafı göstermiştik. Eceliyle ölen insanların defnedildiği tek kişilik mezar yerlerinin açıldığı bir yer burası. Orası. Ama bakın gördüğünüz gibi burası da kazılmış. Burası kazılmış, yan taraf kazılmış. Hemen burası yine kazılmış. Devam edelim istersen Ahmet. Şuradan bakın. Yani her bir tarafta gördüğünüz gibi böyle. Bakın burası da belki kazılmış, hemen ardından doldurulmuş. Yani burada kimlerin olduğu, nerede kimlerin olduğu, kaç kişinin olduğu hiçbir şekilde bilinmiyor. Gerçekten de e, kanımızı donduruyor bu iddialar. Tekrar edelim, e, yetmiş beş bin kişinin e, burada olduğundan, buraya defnedildiğinden, buraya gömüldüğünden bahsediliyor.
Şu kenarda az önce gösterdik işte bu kenarlarda e, kazılan ve kapatılan yerler var. İşte gördüğünüz gibi belki de şu anda bu noktalarda binlerce kişi yatıyor. Şimdi Ahmet tekrar mezarlığı gösterecek size. Bakın gördüğünüz gibi oldukça e, düzenli, nizami bir mezarlık karşı taraf. E, her birinin, her vefat eden kişinin mezar taşları var. Ama o normal mezarlığın karşısında anormal bir nokta var. İşte tüm dünyanın gözünü çevirdiği Suriye'nin başkenti Şam'da bir nokta burası. Tabii e, H T Ş lideri Golani'nin de bir açıklaması vardı. E, Esad'ın yargılanması için deliller topluyoruz e, demişti. İnsanlık suçu işlediğine dair deliller topluyoruz demişti Golani. Belki de burada yapılacak olan bir çalışmanın ardından yeni deliller ortaya çıkacak. Şimdi bakın yine bir bir tümseyin üzerine çıkacağım şimdi. Bakar mısınız? Yani burası dediğim gibi bakın bir tümseyin üzerindeyiz şu anda Ahmet'le birlikte. Ee, yaklaşık iki yüz metre e, uzunluğunda bir e, tümsek burası. Gördüğünüz gibi belki de burası kazıldı. Buraya insanlar e, gömüldü, toplu olarak gömüldü ve ardından da üzeri kapatıldı. Ama hemen o karşı noktalar gördüğünüz gibi henüz yeni açılmış daha o çukurlar. Henüz yeni, yeni açılmış. E, kim bilir kimler defnedilecekti veya defnedildi. Gördüğünüz gibi o mezarlık, mezarlık da oldukça geniş bir alanı kapsıyor. E, El Hüseyniye e, bölgesi burası. Başkent Şam'a yaklaşık yirmi kilometre uzaklıkta bir e, bölge burası. Ve işte mezarlığın karşısında hiç de nizami olmayan bir nokta ve tekrar edelim. İddia şu, e, sistematik olarak öldürülen, işkenceyle öldürülen, toplu bir şekilde katledilen insanların toplu olarak gömüldüğü bir nokta işte burası. Bakın dört bir tarafta işte bu izleri görmek mümkün. Yine farklı bir noktaya doğru gidiyoruz şimdi. Yine bulunduğumuz hemen o noktada bir e, tümsek var. Yani burada ne olduğunu şu anda hiç kimse bilmiyor. Toplu mezar olduğu iddia ediliyor. Az önce gösterdik, kemik parçaları var ama o kemik parçaları bir insana mı ait, bir hayvana mı ait bilmiyoruz. Ama bir taraftan orada e, giysileri az önce size gösterdik. Giysiler vardı insanlara ait çünkü çok taze. Yani burası e, hani önceden kazılmış gibi bir hava yok e, burada. E, yeni yeni kazılmış, e, hatta yeni defnedilmiş bu e, toplu mezarlar, e, toplu olarak ölen insanlar veya öldürülen insanlar, öyle söyleyelim. Bakın yine bu karşı tarafta da Tümseklikleri görüyoruz. Yani buralarda yanında, sağında, solunda ne var? İnanın hiç kimse bilmiyor bunu. Bilinen tek bir şey var ki hepsi iddia bunların ve buranın çok ciddi olarak araştırılması gerekiyor. Bakın işte orada da yine bir boylu boyunca bir çukur kazılmış durumda. Dedik ya, yeni kazılmış bu çukurlar ve şu an itibariyle artık tüm gözlerin çevrildiği yer olarak burası kayıtlara geçmiş durumda. Evet, son bir kez daha gösterelim, ardından da toparlayalım yayınımızı. Ee, Hüseyniye bölgesi başkent Şam'a yaklaşık yirmi kilometre uzaklıkta bir yer burası ve yaklaşık yetmiş beş bin kişinin buraya toplu bir şekilde toplu bir şekilde gömüldüğü ve Beşar Esad tarafından bir insanlık suçu işlendiği iddia ediliyor. Bakalım bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Burada bir kazı çalışması yapılacak mı? O denilen rakam kadar bu insanların cansız bedenleri buradan çıkarılacak mı? Onu da zaman gösterecek.